Bildiğiniz üzere kalkınma ajansları kamu kesimi, özel kesim ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini geliştirmek, kaynakların yerinde ve etkin kullanımını sağlamak ve yerel potansiyeli harekete geçirmek amacıyla faaliyetler yürütmektedir. Bu faaliyetler içerisinde kamuoyu tarafından en çok bilineni ise kalkınma ajansları tarafından projelere sağlanan mali destek programlarıdır. Bölge illerimizde on üç yıldır proje geliştirme, destekleme ve izleme faaliyetlerini yürüten Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı da bu dönem zarfında binin üzerinde projenin hayata geçirilmesine destek vermiştir. Bugün toplantımızda ajansın devam eden proje uygulamaları ile ilgili görüşmeler yapıp iki bin yirmi iki yılında ajans kaynaklarının doğru yatırım ve faaliyetlere yönlendirilmesi için gündem maddelerini ele alacağız. Ajansımızın önümüzdeki dönemlerde de bugün, bugüne kadar olduğu gibi artan bir ivme ile Amasya, Çorum, Samsun ve Tokat illerinde verimlilik artışı, istihdamın teşviki, yatırım alanlarının etkin kullanımı ve işletmelerin uluslararası pazarlara girişi noktasında destek sağlanması amacıyla faaliyet ve destekleri yoğunlaştıracağını bütün yönetim kurulu üyelerimiz adına ifade etmek isterim. Bu vesileyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz Orta Karadeniz Bölge Planı hazırlıklarının devam ettiğini de hatırlatmak isterim. Bölge planını ajansımız koordinasyonunda bölgemizde bütün kurum ve kuruluşların proje planlaması yaparak ve sorunlara gerçekçi çözümler önermesi için çok önemli bir fırsat olarak görüyorum. Bu açıdan bütün ilgilileri, geleceğe dair önerileri bulunan bütün paydaşlarımızı bu plana katkı vermeye davet ediyorum.
Buyurun.